Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere petlerimi gösteriyorum. İki kez gösteriyorum. Neden? Çünkü çok çok beğendiğim o petleri de alabildim. Çok fazla almadım ama gerçekten verenlere çok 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 teşekkür ediyorum. Bunları geçsem olur bence. Çünkü bunları göstermiştim. Yani ondan geçiyorum. Parlak huysuz kediyi kardeşim verdi. Dola Pim var arkadaşlar. Dola Pi. Adını da söyleyemiyoruz ki insan. Penguenim var. Voxel tavuk aldım. Bunları geç geç geç. Bunları almıştık. Sonra krom kedisi aldım yeni. Dijital kedi aldım. Dijital kedi aldım. Konuşamıyor insan ya. Hip hopçı tavşan, amigo tavşan falan var zaten. Köpek, bunun adı neydi lan? Şu maviliği de ben yeni aldım. Bu fluff aldım. Arkadaşlar bu kadar videoydu. Bir de dur bir dakika. Bakın. Neon Doğan da Türkiye. Eslem verdi bunu, arkadaşım verdi. Bunlar vardı. Bir kez daha domuz aldım. Onu da 3. seviye yapacağım. Çünkü çok güzel oluyor 3. seviye olunca. Tatlış oluyor bence. Evet arkadaşlar, beğendiğiniz bir pet varsa yorumlara yazın. Dolly P ve parlak huysuz kedi, bir de şu efsanevi petler dışında istediğiniz bir pet varsa verebilirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.